Başkanı ve yöneticileri, değerli federasyon başkanlarımız, aziz hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Güzel bir gün, pazar günü, kimimiz Bursa'dan, kimimiz Kocaeli'nden İstanbul'da buluştuk ve konfederasyonumuzun olağanüstü genel kurulu için bir araya geldik. Öncelikle bu faaliyetimizin, bu genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İkinci olarak Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda devletçi bir model, milli bir model vardı. Ekonomide özellikle. Sonra karma ekonomi modeliyle bin dokuz yüz elliden sonra yönetildi. Şimdi de bin dokuz yüz seksenlerden sonra serbest piyasa ekonomisiyle Türkiye Cumhuriyeti ve birçok demokratik ülke ekonomik faaliyetlerini sürdürüyorlar. Niye, niye bunu söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Artık devletçi modeller, devletin müdahil olduğu modeller dünyada demokratik ülkelerde bir karşılık ifade etmiyor. Şimdi yeni bakış açısıyla ağırlıklı sivil yapıların öne çıktığı modeller önem arz ediyor. Artık fabrikaları devlet yapmıyor. Fabrikaları devlet değil, özel sektörler gerçekleştiriyor. Fikir dünyasında da ve sivil anlayışlarda da artık tümden bir yaklaşım değil, daha özgür bir anlayışla e, topluma katkı veya bu şekilde hemşeri dernekleri ise hemşerilerinize katkı sunma anlayışı daha da öne çıkmış bulunuyor. Belediye bizim hemşerilerimize yardım etsin, eyvallah. Devlet bize yardım etsin, eyvallah. Ama onun sınırları belli. Esas meselemizi çözecek olan bu yapılardır. Kendi sorunlarımızı içten yakinen bildiğimiz sorunları çözecek olan bu organizeler ne kadar güçlü ise o derece sorunlarınızı rahat bir şekilde aşabilirsiniz. Aksi takdirde sorunlar yumağına gitgide dönüşür, ilişkiler kopar. İlişkilerin kopması ise kültürünüzün bulunduğunuz yerde yaşatılmasına, değerlerinizin yaşatılmasına da engel teşkil eder. Onun için Herhangi bir şehirde, hele hele metropol şehirlerde, yoğun göç alan şehirlerde köyden başlayan şehre, şehirden başlayan şehire göçler ve şimdi ülkeler arası göçlerle karşı karşıyayız. Böyle bir ortamda hemşerilerinin, yani terk etmek zorunda kaldığın doğum yeriyle ilgili birliktelikleri dünyanın her yerinde önemlidir. Gidin şimdi Amerika'da on beş bin Ahıskalı var. O Ahıskalılıklar, Ahıskalıların dernekleri çok önem arz ediyor. Çünkü Amerika gibi devasa bir coğrafya içerisinde Ahıskalı'nın derdi kaçıncı sırada yer alabilir yani? Ama oradaki vatandaşlarımıza devletin bir yaklaşımı olabilir, o eyaletin bir yaklaşımı olabilir. Artı anlamda söylüyorum. Ama oradaki Ahıskalıların sorunlarını Ahıskalılardan başka kimse bilemez. Eğer sivil yapılanmaları güçlü ise devletin nimetlerinden yararlanmaları da o kadar güçlü olabilir. Şimdi gelelim kendimize. Bursa'da çok yaygın ve yoğun bir hemşeri nüfusu var. Kocaeli'nde çok yaygın ve yoğun bir hemşeri nüfusu var. İstanbul'da da var tamam ama İstanbul çok büyük olduğu için görünürlüğü fazla olmuyor. Burada da bir hayli hemşerilerimiz var. Şimdi biz bugüne kadar gayret etti arkadaşlarımız. Federasyonlar kurdular, dernekler kurdular, konfederasyonlar kurdular. Çok emek ettiler. Baştan sona köy derneğimizden konfederasyona kadar kimin emeği varsa şu anda aramızda da değilse hepsine çok te- müteşekkiriz, çok teşekkür ediyoruz. Mevcut arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin niyeti iyi, hepsinin amacı hemşerilerimize hizmet etmek. Fakat bir gerçek var, bu gücü görünür hale getiremediğimiz gerçeğini kabul etmek durumundayız. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu kaynaklanan noktalara parmak basıp inşallah bundan sonra daha görünür hale gelme noktasındaki e, tabloyu mutlak surette oluşturmamız gerekiyor. Hepimizin üzerine düşen sorumluluklar var. Ben mikro milliyetçilik filan, Artvincilik, Batumculuk, bilmem Ahıskacılık burada bir kişi yoktur. Çünkü bu camia, yani bizim doğup geldiğimiz, doğduğumuz yerlerin insanı ülkenin birliğinden, dirliğinden, güçlenmesinden, beraberliğinden, bayrağıyla, her şeyle, değerleriyle şeref duyan bir milletiz biz yani. Bizim karakterimiz bu. Dolayısıyla bize e, ayrımcılık diye bir şey yok. Ne kiminle beraber yaşıyor isek, yani nerede yaşıyor isek oraya bir katkımız vardır. Oraya hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda hem uyum anlamında Bursa'ya da Kocaeli'ne de İstanbul'a da katkısı olan bir topluluğuz, bir milletiz, bir halkız, bir yöre insanıyız en doğrusu. Şimdi dolayısıyla bize bakışlarımızda böyle yüzeysel bir bakış söz konusu değil. Bizim derdimiz o yöreden gelen vatandaşlarımızın buradaki sorunlarına neşter vurabilmek, onların derdine derman olabilmek.
Devletin birçok kademesinde ben görev yaptım. Herkes bir şey istiyor, istemeyi bilmeyen, beceremeyenlerin başında bizim camia geliyor. Çünkü örgütlenme yok. Herkes bireysel olarak eğitimini almış, kendi ayakları üzerinde durmak için mücadele ediyor. Bak benim babam inşaat ustası, hiç kimseden bir kuruş para almadan, kimsenin desteğini almadan gece çalışarak, gündüz çalışarak çocuklarını eve, kendi çocuklarını iş imkanına ulaştırmak için mücadele etti. Bizler öyle büyüttü yani. Ne bir yerde kredi var, ne bir yerde destek var, ne bir belediyeden bir imkan var. Kendi kendine, çünkü devletten bize bir şey istenmez. Kendi imkanlarınla var olacaksın anlayışı hakim. Geneli itibariyle böyle. Çoğu da eğitimli bizim hemşehrilerimiz. Eğitimini almış, tamamlamış, ya devlet memurudur ya eğitim çerçevesinde faaliyet gösteriyor ama kendi ayakları üzerinde durmayı bilen bir topluluğuz şimdi biz. Namerde hiç muhtaç Allah'a şükür olmadık. Ama şimdi bu bazı şeyler var ki artık gelişen şartlara göre benim imkanımla, senin imkanınla çözülecek iş değil. Ama bizim imkanlarımızla çözülecek iş var. Ne gerekiyor o zaman? Kol kola, gönül gönüle olmamız gerekiyor. İki şey için. Kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi İstanbul'da, Kocaeli'nde, Bursa'da yaşatacağız. Birinci halkamız bizim bu. Batumlularla yaşatacağız, Ahıskalılarla yaşatacağız. Dünyanın en çok zulüm gören halkıdır Ahıskalılar. Ne çileler çekilmiş, trenlerden on kişilik vagon, yirmi kişilik vagonlar elli kişi tıkılarak yolda trenlerden atılmış, götürüldükleri yerlerde ne, ne zulümler çekmişler. Halen de yer bulamama, işte Türkiye'nin sahip çıkmasıyla ağırlıklı olarak buraya gelip nefes almaya çalışan bizden, bizler, yani bizimkiler. Batum ve o havalisine göç edenler bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda yaşananlar darmadağın etmiş Kafkasları. Ve oradan kimi Bursa'ya, kimi İstanbul'a, kimi Ordu'ya, kimi Sakarya'ya, Türkiye'nin dört bir tarafına e, dağılmış olan hemşehrilerimiz. Ve Artvin toprağımız kısıtlı olduğu için, yani nüfus artıyor ama toprak cevap vermiyor. Yerel şartlar mevcut nüfusu beslemeye mümkün değil. Ne yapacaksınız? Bir an önce ben diyor sıkıntı çektim, çocuğum çekmesin diye almış e, şeyini, çantasını, bavulunu almış, buralara gelmiş, rızık peşinde, ekmek peşinde, çocuğunun eğitimini geliştirme peşinde olan anne babalarla buralara gelmişiz. Şimdi böyle onurlu bir e, topluluk olarak bizim Burada hiçbir vatandaşımızın boynunun bükük olmaması gerekiyor. Sorunlarını kendi kendine çözen bir yapıda olmamız gerekiyor. Bu yapıyı ancak bu sivil örgütlenmeyle kurabiliriz. Şimdi bütün arkadaşlara, burada bulunanlara, burada bulunanlara, bulunmayanlara söylesinler. Kısır çekişmelerden çıkmış, ucuz yaklaşımlardan kurtulmuş bir yönetim anlayışı sergilemek durumundayız. Herkesi kucaklayacağız. Herkesi içimize alacağız. En uzak gördüğümüzü en yakın görecek şekilde bir e, yapılanmayı gerçekleştireceğiz. Şimdi ben burada kim başkanmış, kim divan başkanıymış, kim orada federasyon, kim bilmem ne. Bunlar ne önemi var ya? Ben olsam ne olacak, sen olsan ne olacak? Eğer amacımız bizim bu kitleye hizmet etmek ise benim senin olmanın bir şey ifade etmiyor ki. Bunun için kavga yapılır mı? Bunun için tartışma olur mu? Efendim ben yine tartışacağım. Tartışacaksın o zaman bu camiye faydalı olamazsın. Ancak bölünür. Böyle şu yol gibi burası bu taraf olur, orası o taraf olur. Başka yerden bir hemşerime bir imkan sağlayalım, bir çocuğa burs bulalım diye uğraşmasınız. Buradaki dedi ki bize, biz dedik ki ona, böyle uğraşırsınız. İnanın bu ilkelliktir. Bu eğitim düzeyi bu noktaya gelmiş olan hemşerilerimize yakışmayan bir tablodur. Daha lokal bir ortamda konuştuğumuz için bu açıklıkta konuşuyorum. Bunlar artık geçelim. Ben hiçbir köy derneğinde de böyle bir itiş kakış istemiyorum bakınız. Abi olarak kabul ediyorsanız, lan bu adam umur görmüş, devlet görmüş diyorsanız bu işleri bırakın arkadaş. Ne olacak iki, iki, iki sene